Devam edelim. Şimdi 33 yaşındaki Ukraynalı bir modelden bahsedeceğim sizlere. Bir köpek eğitmeni sevgilisiyle bir binanın, daha doğrusu böyle bir lüks site, 6. katından balkonda kendini atmak üzere sarkarken sevgilisi onun videosunu çekiyor. Amaç ne biliyor musunuz? Yani benim sevgilimi ben itmedim, ben öldürmedim, kendisi intihar etti. Peki bu görüntüleri inceleyen mahkeme heyeti ne karar veriyor? İzleyin bakın.
Bak ben bir şey yapmıyorum.
Burak, Burak, Burak.
Come, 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 come.
Dakikalarca balkonun korkuluğunda asılı kaldı. Bir yandan ağladı, bir yandan yalvardı. Saniyeler sonra da 5. kattan yere çakıldı. Güzel modelin ölümündeki sır perdesi aralandı. 33 yaşındaki Ukraynalı fotomodel Anzelika Srabiants, Sancaktepe'de erkek arkadaşıyla yaşadığı lüks rezidansın balkonundan düşerek hayatını kaybetti.
Bak ben bir şey yapmıyorum.
Burak, Burak, Burak.
Trajik ölümün ardından genç modelin ortaya çıkan son görüntüleri dehşete düşürdü. Modelin korkulukta asılı kaldığı anlar kameraya yansırken ağlayarak yardım istediği duyuluyordu. Sonrasındaysa çığlıklar içinde aşağı düştüğü anın sesleri yankılandı. Tutuklanan sevgilisi Burak Ercan ise balkona çıktığımda kendisini sarkıttığını gördüm. Cinayetle suçlanmamak için videoya kaydettim. Sonra da elimden kayıp düştü dedi.
Come, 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 come.
Köpek eğitmeni olan Ercan hakkında savcılık iddianamesini tamamladı. Ercan kamera görüntüsünün kesildiği bölümde sevgilisini kurtarmaya çalıştığını, hatta yukarı çekemeyeceğini hissedince kemerini çıkartıp bağlamak istediğini ancak başaramadığını söyledi. Olay yeri inceleme raporu da balkonda bulunan kemeri doğruladı.
Bak ben bir şey yapmıyorum.
Burak, Burak, Burak.
Şüphelinin genç kadını balkondan itmediği savcılık iddianamesinde yer aldı. Ama Srabiants'ın kendi evine gitmek istemesine rağmen Ercan'ın o gece genç mankeni hürriyetinden mahrum bıraktığı ve ihmaliyle ölüme sebebiyet verdiği vurgulandı. 25 yıla kadar hapsi istenen Burak Ercan hakkındaki iddianame kabul edilirse Anadolu 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına başlanacak.